Dün annem odama geldi. Bana çok kızgındı.
Neden?
Melis yüzünden. Onu üzme dedi. Yani öğrenirse çok üzülür dedi. Toparlayamazsın bir daha. Yaptığınız şeyin telafisi yok dedi. Yani ben ona tabii açıkça bir şey söylemedim ama annem işte anlamış sonuçta.
Bak sen Melis'i düşünme, tamam mı? Ben halledeceğim.
Ne demek o?
Yani kafanı yorma demek. Bak, Melis senin problemin değil, benim problemim. Ben onunla konuşacağım. Ya, ya,
Bilmiyorum Kerem ya.
ya Zeynep ağlama. Lütfen bak, sen ağlayınca ben üzülüyorum. Hadi ağlama. Güzel olacak. Gülümse. Aynen.
Ben nefes alamıyorum.
Kesin sen yaptın sevgilim.
Pamuk şeker alayım mı sana?
Alma.
Neden?
Çünkü pamuk şeker mutluyken yenir.
<laughs> Ya, o nereden çıktı şimdi? Hadi.
Yani sen hiç mutsuzken pamuk şeker yiyen birini gördün mü?
Hayır. Ama sonuçta benim için de ilk olur. Hadi alıyorum.
Tamam.
Tamam. Tamam. Ee, efendim?
Aa, Kerem, merhaba, nasılsın?
Ha, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Ee, Kerem, vaktin varsa seninle biraz konuşabilir miyiz?
Ee, olur şey... Ee, yani şu an meşgulüm. Daha sonra görüşebilir miyiz?
Lütfen, yani zaten e, çok uzun sürmeyecek. Mutlaka görüşmemiz lazım ama.
Peki. Tamam. Ee, ben ararım sizi.
Bekliyorum.
Al bakalım.
Sen yemiyor musun?
Senden biraz yeriz. İçeyim mi?
Açıyorum. Ha, seni kim aradı?
Aha, şey Ufuk bir sorun varmış da oraya gitmem lazım.
Hemen mi?
Sorun olmaz değil mi?
Hı hı. Olmaz tabii ki. Hem
Şey mi?
belki akşam görüşürüz işin yoksa.
Olabilir. Yani şey, işim bittikten sonra mekana geçerim altı yedi gibi. Sen de istersen gelirsin. Bak bana. Hı. Mutlu musun?
Hı hı.
Güzel. Mutlu ol.
Begüm. Ne, ne bu halin?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Yine kime sataştın? Kimin canını sıktın?
Mehmet lütfen.
Sen karışma. Söyle, dinliyorum.
Ben hiçbir şey yapmadım, tamam mı? Hiçbir şey yapmadım ben. Daha ne olduğunu bile sormuyorsun ya. Kesin ben hatalıyımdır zaten. Kesin ben gidip sataşmışımdır birine. Hiç düşündün mü? Belki manyağın biri geldi bana sataştı. Durduk yere hiçbir şey yokken. Bunu da ben yaptım değil mi? Ben kestim saçımı. Bir kere ya. Bir kere. Kızım sana ne oldu? Biri bir şey mi yaptı de. Bir kere ya. Bir kere de benim yanımda ol baba.
Gel buraya. Kim yaptı bunu söyle. Kim yaptı bunu?
Seni neden çağırdığımı tahmin ediyorsundur herhalde. Cihan aradı beni. Okulda olanları anlattı. Kerem her şeyi öğrendi dedi. Ama ben zaten senin bildiğini tahmin ediyorum. Öyle değil mi? Kerem, Zeynep'e bunu yapma. Yani her şey yoluna girmeye başlamışken, babasını tanımaya bu kadar yakınken... Yani sen de istemezsin değil mi? Bütün bunları bozan insan olmayı. Zeynep'in üzülmesini istemezsin değil mi? Zeynep'i arama bir daha. Yani buluşmayın artık. Biliyorum bunu söylemek çok zor, yapmak çok zor. Ama eskisi gibi arkadaş olun.
Bitti mi?
Zeynep'ten uzak dur. Lütfen.
Yani sizin, Cihan Hoca'nın, Jale Hoca'nın yaptıkları hataların bedelini biz çekeceğiz. Peki. Nasıl isterseniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.